Kitaplarımızda surelerin faziletleri diye bazı kitaplar var. Ve insanlar da bütün sureleri aynı şekilde, aynı ölçüde okumazlar. Mesela Yasin'i çok okurlar. Ayet-ül Kürsi'yi çok okurlar. İhlas suresini çok okurlar. Ee, Haşr suresinin sonundaki Huvallahüllezî la ilahe illahu onu çok okurlar. Neden? Çünkü bu surelerin hemen bütün kelimeleri Allah'tan bahsediyor. Bir cümle, bir yazı, bir kelime, bir ifade, bir konuşma ne kadar değerli bir şeyden bahsediyorsa o kadar önemlidir. Onun için Kur'an-ı Kerim'in her tarafının okunmasının sevabı da aynı değil. Mesela Yasin suresi için Efendimiz Yasin Kur'an'ın kalbidir buyurur. İhlas suresi için Peygamber Efendimiz Suretül İhlas Sülüsül Kur'an buyurur. İhlas suresi Kur'an'ın üçte biri kadardır der. Hatta dikkat ederseniz böyle mevlitlerde, anmalarda, hatim dualarında, hafızlık dualarında üç defa okunur İhlas suresi. Üç kere okurlar Kul huvallahu ehad. Diğerleri birer defa okurlar. Niçin? Peygamberimiz buyurdu ya, üçte biridir diye. Üç kere okursanız üçte üçü demektir. Bir çeşit hatim olduğundan dolayı İhlas suresi çok okunur.